Evet, güzel ilçemiz Havran'dayız. Havran, tarihi, kültürü, örf adetleri, gelenek ve görenekleri ile şirin bir ilçemizdir. Zeytinyağıyla, mandalinasıyla, siyah inciriyle tarım şehridir. Koca Seyit'in memleketidir. 276 okkalı top mermisini kaldıran ve Çanakkale Savaşı'nın seyrini değiştiren Yiğit Onbaşı, Koca Seyit'in memleketi Havran'dasınız. Havran'ımız biraz önce değindiğim gibi gerçekten tam bir tarih kenti olduğunu belirtmek istiyorum. Kent müzemizde Havran'ımızın geçmişinden bugüne kadar her türlü yaşantısını, yaşamını, örf ve geleneklerini görebilirsiniz. Yine Çanakkale kahramanı Seyit Onbaşı'nın Koca Seyit'te kabrini ziyaret edebilirsiniz. Evet, bugün ayrıca özel bir gün. Bugün Seyit Onbaşı'nın, Koca Seyit'in ölüm yıl dönümü. Aynı zamanda bugün ölüm yıl dönümünde Koca Seyit'i kabri başında anıyoruz. Rahmetle yad ediyoruz. Dualarımızı ediyoruz.
Çanakkale Muharebeleri sırasında kaldırdığı 276 kilogramlık top mermisiyle ünlenen ve tarihe geçen Koca Seyit, 1889 yılında Havran ilçesinin eski adı Manastır olan Çamlık köyünde dünyaya gelmiştir. Kaldırdığı topla ünlenen Türk askeri Koca Seyit'in daha sonraki günlerde fotoğrafını çekmek isterler. 276 kilogramlık top mermisini o günkü gibi sırtına alması lazımdır. Ancak birkaç defa denemesine rağmen kaldıramaz. O, tehlikeli zamanda mermileri kolaylıkla basamaklardan topa çıkaran bu kahraman, o gün mermiyi yerinden bile oynatamamıştır. Kendisine sorulduğu zaman iman gücüyle, vatan aşkıyla kendisine kuvvet geldiğini, o zaman bu mermiyi nasıl kaldırdığını kendisinin de anlayamadığını söylemiş. Fotoğraf çekmek için tahtadan bir mermi yaparak o tarihi günü ebedileştirmişlerdir.
Harbin bitmesiyle memleketine dönen Seyit Onbaşı, odun kömürü yaparak Havran'a pazara götürür, hamallık da yaparak geçimini öyle temin eder. 1939 yılında zatürreye yakalanmış ve Aralık ayında köyünde vefat etmiştir. Yöre insanı bu kahraman Türk askeri Koca Seyit'i mezarı başında ölüm yıl dönümünde saygı ve minnetle anıyor.
Evet, Seyit Onbaşı Havranlı. Havran Çamlı köyünden. Seyit Onbaşı Çanakkale Savaşı seyrini değiştiren Ocean, İngiliz Ocean gemisinin batmasını sağlayan 276 okkalık top mermisini Allah'ın verdiği güçle kaldıran bir kahraman. Seyit Onbaşı Atatürk Havran'a geldiğinde bu konakta Seyit Onbaşı'nı ağırlıyor. Bu konakta Seyit Onbaşı ile buluşuyor. Evet, bu konağın önemi Havran için, tarihimiz için çok önemli. Bugün ayrıca önemli bir gün. Bugün tarihi bir gün. Seyit Onbaşı'nın bugün ölüm yıl dönümündeyiz. Bugün Çanakkale kahramanımız Seyit Onbaşı kabri başında andık. Kahramanımızın dualar ettik, Mevlid-i Şerif okuttuk ve bugün ayrıca Koca Seyit'imizin ölüm yıl dönümü. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Seyit Onbaşı ile Atatürk Havran'a geldiğimizde bu konakta buluşuyor. 2 gün Seyit Onbaşı aranıyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor ki Seyit Onbaşı vardı, Çanakkale Savaşı kahramanı. Onu bana bulun, getirin diye talimat veriyor Edremit'te. Ve Nahiye Müdürü, o dönemin Nahiye Müdürü tarafından, tabi Seyit Onbaşı'yı kimse tanımıyor. Nahiye Müdürü emir veriyor. 2 gün sonra Seyit Onbaşı'yı Çamlık Köyü'nde, yaşamış olduğu Çamlık Köyü'nde buluyorlar. Tabi Seyit Onbaşı'ya halini gördüğünde Atatürk, çok büyük kahramanlık yaptın Seyit Onbaşı. Çanakkale Savaşı'nın seyrini değiştirdin. Ben bugün buraya gelmişken sana maaş bağlamak istiyorum der. Seyit Onbaşı der ki ben o gün görevimi yaptım. Maaş istemiyorum paşam diye cevap verir. Sadece tek bir Atatürk'ten isteği olur. Ben odunculuk yapıyorum, kömür yapıyorum. Daha sonra da şehir merkezine getirip o kömürleri satıp geçimimi bu şekilde sağlıyorum der. Eğer ormancılara, Emir verir de baltamı almazlarsa sevinirim diye tek talebi bu olur. Atatürk Nahiye Müdürü'ne, o dönemki Nahiye Müdürü'ne emir verir. Kimse Seyit Onbaşı'nın baltasını almasın diye. Tabii yıllar geçer. Zamanla nahiye müdürleri değişir. Yine eski haline gelir. Odunculuk yapamaz durumda kalır Seyit Onbaşı. Daha sonra Havran merkezde hammallığa başlar. Zeytin fabrikalarında, zeytinyağı fabrikalarında hammallık yaparak geçimini sağlar ve bir kışın hasta olur ve zatürre hastalığından 50 yaşında vefat eder. Böyle bir kahramanın hikayesidir.
Havran için bir değer olan 1912 yılında Hocazade Abdurrahim Efendi tarafından Balıkesir'in Havran ilçesinde yaptırılan 3 katlı konak restore edilerek Havran Kent Müzesi Hocazade Konağı olarak günümüzde kültür hizmeti veriyor. Kent Müzesi'nde şehrin tarihi, kültürel, sosyal ve ekonomik tüm değerleri 600 eserlik bir koleksiyonla sergileniyor.
Evet, 2018 yılında Kent Müzemizi de açılışını gerçekleştirdik. Havran'ımızın, ilçemizin tarihine bir kent müzesini kazandırarak ayrı bir güzellik kattık. Hocazade Konağı'nda, bu tarihi binada Havran'ımızın geçmişinden bugünümüze kadar yaşayabilirsiniz, gezip görebilme imkanınıza sahipsiniz.
İzzet Özaydın Konağı da restore edilen bir diğer kültürel değerlerden. Mustafa Kemal Atatürk'ün iki kez gelip konakladığı Terzizade Konağı'nın hikayesi de konağın bugünkü yapısıyla bir tarihi canlandırıyor. Atatürk'ün Seyit Onbaşı'yla konuştuğu bu konak, Havran için eşsiz bir değer.
Evet, şu anda İzzet Özaydın Konağı'ndayız. Havran'ın merkez Özaydın Konağı olan bu Atatürk'le Seyit Onbaşı'nın buluştuğu konaktayız. Burasını İzzet Özaydınlar, Özaydın ailesi Havran Belediyesi'ne 25 yıllık itifak hakkını verdiler. Havran Belediyesi olarak bizler de plan, proje çalışmalarımızı bitirdik ve Büyükşehirimizle restorasyon işlemlerini tamamladık. Şu anda görmüş olduğumuz yaklaşık 200 yıllık bu konağımız ahşap ve orijinal konağımızı halkımızın kullanımına açtık.
Evet, Havran'ımızın tarihi sokaklarını, tarihi evlerini giydiriyoruz. Aynı Odun Pazarı gibi, Bey Pazarı gibi sokak sağlıklaştırma çalışmalarıyla Havran'ımızın o güzel mekanlarını tekrar güncelliyoruz, güzelleştiriyoruz. Toplam 85 binamızın şu anda çalışmalar devam etmekte. Birinci etap, ikinci etap projelerimiz tamamlanmak üzere. İnşallah üçüncü etap projemiz de çok yakında başlayacak.
Havran bölgemizin gelişen bir ilçesi. Özellikle Körfez bölgesinde Anadolu kültürünü koruyan, ne çok göç alan ne çok göç veren kendi halinde bir ilçemiz. Güzelliklerle dolu, özelliklerle dolu. Geldiğim günden beri Havran'ın farklı farklı özelliklerini, güzelliklerini öğreniyorum. Konaklarımız, Çanakkale Savaşı kahramanımız Koca Seyit'in memleketi aynı zamanda. Ben bütün vatandaşlarımızı gerek yurt içinden gerek yurt dışından Havran'ın güzelliklerini görmeye davet ediyorum.
Çanakkale kahramanı Seyit Onbaşı'nın ölüm yıl dönümünde Seyit Onbaşı'mızı önce kabri başında andık ve daha sonra belediye başkanımızla beraber, kaymakamımızla beraber tarihsel geçmişi çok önceye dayanan ilçelerimizden biri olan Havran'a geldik. Buraya geldiğimizde özellikle konakların, müzelerin olmuş olması birçok heyecanlandırdı. Çünkü bir merkezin, bir yerleşim yerinin şehir olması için orada bir takım şeylerin olması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi müzelerdir. Eğer bir ilçede modern bir müze varsa orası şehir olmuş demektir. Havran'da bunu görüyoruz. Özellikle tarihine, geçmişine, tarihi mekanlarına, mimarisine sahip çıkmış olması buradaki kültürel yoğunluğun ne kadar çok doğru bir yerde olduğunu gösteriyor. Biz buradan bu tarihi mekanın önünden de herkesi ama herkesi Havran'ı gelip görmeye, tarihsel bir nefes almaya davet ediyoruz.
Havran'da tarım da önemli bir yer tutuyor. Narenciye bahçelerinde tam hasat zamanı. Havran mandalinası tadı ve aromasıyla dünyaya vitamin sunuyor.
Havran mandalinasının özelliği tadının, aromasının çok farklı olması. Şöyle bir tanesini açıp bakarsak çekirdeksizdir bu bir kere. Bu Kaz Dağları'nın oksijeniyle, bu Havran'ın bu toprağıyla Birbirine endeksi olmaktadır ve aroması çok farklıdır. Bu lezzeti bu topraktan, bu güneşten ve Kaz Dağları'nın oksijeninden alıyor efendim. Bu yıl mandalina çok fazla yok. Bir de bu havaların yağışlı olması, iki günden bu yana da dolu yağması tabii ki mandalinaya zarar veriyor, ürünümüze zarar veriyor. Havran mandalinasını Havran'a geldiği zaman halden her manavda kesinlikle bulunabilir. Yol boyunda zaten Havran mandalinası her tarafta Havran'ın civarında satılır. Havran mandalinası sezonunda kesinlikle tüketilmeli. Tam bir C vitamini deposudur. Herkese tavsiye ediyoruz. Mandalina yiyip ve meyve suyu içmelidir.
Havran'ımızı tarihiyle, kültürüyle, değerleriyle her zaman sahip çıkmaya devam edeceğiz.